Ee, adamın kalbi çalışmıyor diye beynini yakmak ne demek?
Beynin kalbe yaptığı kimyasal saldırıyı durdurmanın tek yolu elektroşok tedavisi uygulamak. Böylelikle itfaiyeci çocuğun hafızasındaki kıza dair hatıraları sileceğiz.
Ateş bin dokuz yüz kırklarda yaşamıyoruz artık. Tıp ilerledi hani. Yani bunları antidepresanlarla da artık kontrol altına alabiliyoruz.
Allah aşkına Zeyno Hocam.
Antidepresanlar otonom sinir sistemini inhibe eder. Bu da kalp krizini hızlandırır.
Diüretikler, nitrogliserin, morfin, oksijen, propiltiyoüresil, kan sulandırıcılar, bunların hiçbirisi çare olmaz. Ancak ve ancak elektroşok tedavisi uygularsak başarılı olabiliriz. Kara sevda, kara sevdaya tutulmuş. Gerçek anlamda kara sevda. Boşu boşuna eskiden hastanelerde kara sevda bölümleri açmamışlar. Kafasının iki yanına elektrotodları yerleştireceğiz. Sonuna kadar açacağız ayarı, elektriği vereceğiz. Ancak elektrik vererek beynin temel kimyasını yapılandırabiliriz. Böylelikle protein sentezini engelleyip nörotransmitter sistemini değiştirebiliriz. Yani hafızasını sıfırlayacağız. Çocuğun kalbindeki sinem yarasını gidermenin tek yolu beynindeki sinem hatıralarını yok etmek.
Tamam. Onaylıyorum. Yapabilirsiniz.
Duydunuz zilin sesini. Hadi bakalım gidin çocuğu fişe takın. O kadar mı zavallı görünüyorum?
Anlamadım.
Normalde hastanın birinde kırık kalp sendromu var, kara sevdaya tutulmuş desem benimle dalga geçersin. Tedavi olarak elektroşok tedavisi önersem, kabul etmeden önce bin tane başka tedavi şekli önerip başımın etini yersin. Ya bana güvenmeye başladın ya da bana acıyorsun.
Yani gayet mantıklı argümanlar sundun. Kafan da yerinde, zihnin iyi çalışıyor. Alelacele verilmiş bir karar gibi görünmüyor. Ve tanını açıklarken bir kere bile aptal kelimesini kullanmadın. Rehabilitasyon işe yarıyor yani. Ateş.
Ya İhsan, kara sevda.
Yürümek, konuşmak, ayakkabılarını bağlamak gibi doğal şeyleri yapabileceksin. Tedavi anterior singulat korteks ve hipokampüsünü etkileyecek.
O ne demek?
Yaşanmış olaylarla ilgili epizodik belleğin etkilenecek. Hafızan sıfırlanacak yani.
Peki ailem, çocukluğum, her şeyi mi unutacağım?
Hepsini unutacaksın. Ayrıca aldığın itfaiye eğitimini de unutacaksın.
Sinem peki? Onu da tamamen unutacak mıyım?
Tedavinin asıl amacı bu zaten. Ama bak, sırf onu unutabilmek için çok büyük bir bedel ödeyeceksin. Farkındasın değil mi?
Onu hiç özlemeyecek miyim yani?
Konuş onunla, hislerini anlat lütfen.
Hayır yani ne Sinem'e ne de abime böyle bir kötülük yapamam.
Aşk utanılacak bir şey değil. Sırf bu sırrı saklamak için bir nevi olduğun insanı öldürmene gerek yok ki.
Sinem abimin nişanlısı. Onu kalbimden atmanın tek yolu aklımdan silmekse... Tamam o zaman. Beynimi yakıp tüm geçmişimi silin. Ne de olsa sevdiği ben değilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.